Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, bugün yine Marmaris'e gidiyorum. Şimdi neredeyim? Şimdi Çine'yi geçtim. Çine'yi geçtikten sonraki dağın olduğu yerlerdeyim. Dağ yollarındayım. Yaklaşık 5 kilometre sonra falan neresiydi orası? Yatağan. Evet. Yatağan sapağına geleceğim. Aynı zamanda Yatağan Devlet Hastanesi'nin önünden geçeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yaz mevsimi. Hava çok güzel. Şu an sıcaklık 30 derece. Bu hafta sonu okulların kapanacağını söylüyorlar. Bizde çocuk olmadığı için biz de söylenenleri dinleyip size aktarıyorum ben de. Okullar kapandıktan sonra yollar biraz daha kalabalık olur haliyle. Şimdi muhtemelen tatile çıkmak isteyenler, tatil planı yapanlar mutlaka okulların kapanmasını bekliyor. Hayırlısıyla bu hafta sonu okullarda kapanınca insanlar tatile çıkmaya başlar. Ve bu yollar artık bu kadar boş olmaz. Arkadaşlar şimdi ileride bir polis kontrol noktası var.
Bakalım oraya vardığımda nelerle karşılaşacağız. Muğla yolu böyle işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Valla size bir şeyler anlatmaya ben de istiyorum ama inan ki sizinle paylaşabileceğim şu an için hiçbir şey yok. Biraz sus pus oldum. Yani yine yolla ilgili bazı değerlendirmeler yapıp sizinle paylaşacağım. Ve paylaşıyorum da aynı zamanda. Arkadaşlar sanırım polis kontrol noktasında bir tane polis arkadaşımız var gibi görüyorum sanki, levha değilse. Evet, levhaymış. Şu an yol boş. Herhangi bir uygulama yok. Burası polis kontrol noktasıydı arkadaşlar. Buradaki lambalardan sola döndüğünüzde de Kavaklıdere ve Bozdoğan yönüne gidiyorsunuz. Şu an kırmızı ışıklar çalışmıyor. Arkadaşlar bugün Marmaris'e gittiğimde şehir merkezi trafik olarak biraz daha sakinse orada sizin için çekim yapmaya çalışacağım. Ama gittiğimde yoğun bir trafikle karşılaşırsam maalesef çekim yapamam. Bir de arkadaşlar burada EDS var. Belirli bir kilometre aralığını ölçüyor. Bir başlangıç noktası var, bir de bitiş noktası. Mesela burası bitiş noktasıydı ve aynı zamanda yeni bir başlangıcın da başlangıç noktası burası. Burada ortalama hızınızı tespit ediyorlar. Ortalama hızın üzerinizde ise hızınız muhtemelen plakanıza bir ceza gelebilir. Yani benden söylemesi.
Şimdi yine sağdan çıktığımız zaman Yatağan, Milas ve Bodrum istikametine gidiyor o yol. Bodrum'a gitmek isteyenler yine buradan da Bodrum'a gidebilirler. Şu an levhada gördüm. Muğla'ya 26 kilometre kalmış. 26 kilometre sonra Muğla merkezdeyiz. Allah'ın izniyle inşallah. Arkadaşlar az önceki durmuş olduğum kırmızı ışığın hemen sol tarafı otosanayi sitesiydi. Yani öyle bir araç arızası falan yaşanırsa bilginiz olsun, burada otosanayi sitesi var. İnşallah öyle bir sorun, sıkıntı yaşamazsınız gittiğiniz yolda. Oldu oldu herhangi bir ihtiyacınız olursa da aynı zamanda burada hemen biraz daha ilerisinde Bosch Car servisi de var. O lambaların olduğu yerde de otosanayi var.
29 ile 32. Kilometreleri arasında Keçidere Köprüsü ve yol yapım çalışmaları nedeniyle ulaşım.
Evet arkadaşlar, Marmaris yoluna girdik. Gökova'dan Marmaris yönüne doğru döndüm şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yolda oldukça boş sayılacak kadar araç sayısı az. Söylemiş olduğum gibi herkes okulların kapanmasını bekliyor. Okullar kapandığında burası o kadar çok yoğun bir hal alıyor ki anlatamam. Arkadaşlar yol üzerindeki Gökçe kasabasına geldik. Yine arkadaşlar bu yol üzerinde de ortalama hız kontrol yapılmaktadır. Bilginiz olsun. Şimdi belirli noktalarda kamera sistemi var ve atıyorum bir 10 kilometre veya 15 kilometre sonra yine belirli bir noktada kamera sistemi var. Bu iki kameranın arasında bulunan mesafenin ölçümü yapılıyor arkadaşlar.
Hızınız normal hızdan fazlaysa yine burada da bir cezai işlem uygulayabilirler kamera plakanıza. Onun için hız kurallarına uymanızı tavsiye ederim sizlere. Özellikle şimdi yaz mevsimi olduğu için bu tür denetimler daha da sıklaşıyor ve aynı zamanda yine radarla da hız kontrolü yapılmaktadır bu yolda. Ve sabit bir yerde durmuyor radar aracı. Farklı farklı değişik noktalarda park etmiş halde olduğu için neresi diye sorduğunuzda açıkçası ben de işte atıyorum şurasıdır veyahut da bir kilometre sonrasıdır diye bir şey söyleyemem şu an sizlere. Çünkü sürekli sabit durdukları bir nokta bulunmamakta. Ve bulunmaması da aynı zamanda çok iyi bir şey. Çünkü sabit bir noktada durmuş olsaydı bizim halkımız onu öğrenirdi, ezberlerdi ve ezberlediğinde de ne olurdu? O noktaya yaklaştığında hızını düşürür, sonrasında yine devam eder. Sırf bunun önüne geçebilmek için sabit bir yerde durmuyorlar ve iyi yapıyorlar. Ya hızlı gidip de ne yapacaksınız arkadaşlar? Şu doğanın güzelliğine bakar mısınız ya? Çamların güzelliğine, yeşilin, mavinin iç içe olduğu bu muhteşem bir yerde hızlı gidip ceza yemektense yavaş gidip hem çevrenin hem yolun keyfini çıkarmak bence daha güzel.
Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yol üzerinde oldukça sağa ve sola virajlar var. Bu yolu kullanan arkadaşlarımıza sesleniyorum buradan. Hızlarını, araçlarını sınıflarına göre virajlara girmeden uygun bir hıza düşürmelerini ısrarla tavsiye ederim.
10.000 üzerinde. Yeni asgari ücret 173 liradan 13.414
Evet arkadaşlar, şimdi Marmaris şehir merkezindeyiz.
Milli Savunma Bakanı
Arkadaşlar gördüğünüz üzere doğasıyla, güneşiyle tam bir tatil beldesi. Tabi deniziyle de birlikte.
Terörle mücadele ekibinde 5098 Irak ve Suriye'nin kuzeyinde 5 terörist daha etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı açıklamasında teröristler için
Arkadaşlar şimdi bu kırmızı ışıktan sol yaptığınızda doğrudan şehir merkezine ilerliyorsunuz ve oradan da sahile kadar çıkabilirsiniz aynı zamanda. Buradan düz devam ettiğimizde Bozburun Datça istikametine gidiyor yol. Datça'dan sonra da zaten kara bitiyor. Daha doğrusu Datça'dan sonrası yok. Datça'da kara bitiyor. Şimdi ileride Armutalanı İçmeler yönüne doğru yol dönüyor. Ben de o yöne doğru döneceğim.
Arkadaşlar, burada araç kullanırken hem sağınızdan hem solunuzdan, kısacası her yerden motosiklet çıkıyor. Bilginiz olsun. Motosiklet kullanan arkadaşlara da dikkat edelim. Şimdi buradan sola döneceğim. Yine buradan döndüğümüz zaman aynı zamanda yine şehir merkezine gidiyor bu yol. Oradan da İçmeler beldesine geçiyor. İçmeler o kadar güzel bir yer ki anlatamam. Gelip görmeniz gerekiyor çünkü. Ben Marmaris'i bir bütün olarak, bir şehir olarak, belde olarak daha doğrusu çok seviyorum. Doğasıydı, güneşiydi, iklimiydi, deniziydi. Ayrı bir güzel buranın. Yani tatil yapmak isteyenlere ısrarla buraya davet ederim. Şimdi sonuçta bir tatil beldesi olduğu için de pahalı bir şehir aynı zamanda burası. Bunu göz önünde bulundurmanızı isterim sizden.